Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları TYT Soru Bankamızın TYT kampına hoş geldiniz. Bu videoda 104 nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Bir de video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. Bir aktar kendi ürettiği geleneksel şerbetimizin adını verdiği bir ürün grubunun her birinden müşterilerine ikram etmiş ve bir süre sonra en çok beğenilen ve tarifi aşağıda verilen şerbeti şişeleyip satmaya karar vermiştir. Tamam, bir sıkıntı yok. Şimdi kalemimizi alalım. Diyor ki <laughs> dur, meyan kökü, kızılcık suyu, bir de üzüm suyun oranlarını da bize vermiş. Yani şunun oranı arkadaşlar %40'mış. Alasana %40. Bunun oranı %20'ymiş. Alasana %20. Bunun oranı da yüzde kaçmış arkadaşlar? %44'müş. Tamam. Aktarın hazırladığı şerbetin şeker oranı yüzde kaçtır diyor. Arkadaşlar 300 gramın %40'ı mı şekerdi? Evet hocam. Hemen yazalım. 300 çarpı %40 artı 700 gramın da %20'si mi şekerdi? 700 çarpı 20 bölü 100 artı 500 gramın yüzde kaçı şekerdi? %44'ü. 500 çarpı 44 bölü 100 eşittir. Şunların hepsini bir toplayın bir. Yani şunların hepsini topladığınız zaman 1500 mü olur? Hocam 1500'ün de yüzde x'i şekerdir. Bitti arkadaşlar. Buradan x'i bulduk mu soru biter. Hadi sadeleştirmeleri yapalım. Paydaki yüzler zaten birbirini götürdü. Şuradaki 2 0, şuradaki 2 0, şuradaki 2 0, şuradaki 2 0 gitti. Hocam 3'ten 40'ın çarpımı 120 artı 7 ile 40'ın çarpımı 140 artı 5'ten 44'ün çarpımı da arkadaşlar 220 mi? Al sana 220 eşittir 15x'e. Arkadaşlar bana bunları toplar mısınız? Hocam bunların toplamı 480 eşittir 15 çarpı x'ten. Herkesi bir 15'e böldük mü soru bitmiştir. Hadi 480 15'e böldüğümüz zaman sonuç kaç çıkar? 32 çıkar. <laughs> X eşittir 32. Yani %32 cevap Bursa, soru bitmiştir. Nasıl arkadaşlar, güzel bir soru değil mi? Haydi.
İçerisinde tuzlu su karışımı bulunan 1 ve 2 numaralı kaplar hakkında aşağıdakiler verilmiş. Tamam, verilsin. A gram %x'i tuzdur. Dur, dur, dur. Birinci kabımız arkadaşlar. Dur bakalım. Bir, A, A. İki tane kabımız var. Tamam. Kalemimizi aldım. Birinci kapta A gram ve %x. İkincisinde de A gram. Evet öyle diyor. A gram %Y. Bu A'yı niçin biçimsiz yaptım ya? Ah. Ah. A gram. Tamam. <laughs> Bunlar karıştırılacakmış. Öyle diyor. Son durumda 1 ve 2 numaralı kapları karışımları 3 numaralı yeni bir kapta tamamına aktarılıyormuş. Son durumda 3 numaralı kampın %M'si tuzdur. Arkadaşlar bunların gramajları eşitse yeni karışımın A yani 2A olur zaten. Ya 2A ve tuz oranı ikisinin aritmetik ortalamasıdır. Yani x artı y bölü 2. Yani aritmetik ortalama var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Adana, soru bitmiştir. Arkadaşlar miktarlar eşitse. Mesela diyelim ki 100 grama 100 gram. Birisinde şeker oranı %10. Birisinin şeker oranı %50. Eğer bu da A gramsa, bu da A gramsa yeni karışımın, bunları karıştıracaksam eğer yeni karışımın şeker oranı ikisinin aritmetik ortalamasıdır. Yani %30 olur. Çünkü %60'ı 2'ye bölün %30. Bitti bu kadar. Tamam. Bir kimya öğretmeni %20'si şeker olan 60 litrelik şekerli suyun, dur dur dur, 60'ın %20'si şekermiş. Evet kendisi öyle diyor. Kimya öğretmeni oluşan karışımı ısıtıcı ile ısıtarak buharlaştırıyormuş. 2 bölü 5'ini buharlaştırmış. Arkadaşlar 60'ın bana 2 bölü 5'ini bulur musunuz? Hocam hemen bulurum. 24 mü? Evet hocam. 5'e 5'e böldüm. 12, 2 ile çarptım 24. 24'ünü buharlaştırıyoruz. Buharlaşan ne? Su. İçinde hiç şeker olur mu? Hocam olmaz. %0. Başka bir şey ekleniyor mu? Ve son durumda dur. Buharlaştırınca ısıtma olayını durdurmuş. Hemen sonra mevcut karışıma buharlaşan miktar kadar da tuz eklemiş. Tuz eklediğimiz zaman arkadaşlar bu şeker oranı da <laughs> artı ne kadar tuz ekliyoruz? 24 tuz ekliyoruz. Yani %0. Çünkü tuzda şeker olmaz ki. Çünkü biz şeker oranı üzerinden gidiyoruz. Bak şeker oranı yüzde kaçtır diyor. Ha tuz eklemişsin, ha su eklemişsin. Şekerin dışında bir şey eklediğiniz zaman daima %0'dır. Eşittir. Toplam ne kadarlık karışımımız var? 60'tı, 24 çıktı, 24 eklendi, yine 60 oldu. Şeker oranı yüzde kaçtır diyor. Soru bitti arkadaşlar. Hadi. Yüzdeler birbirini götürsün.
Hocam zaten bu 24'ten 0'ın çarpımı 0'dır. Bu da zaten 0'dır. Hesaba katmamıza bile gerek yoktur. X buradan kaça eşittir arkadaşlar? 60'da 60'ı götürdü. X 20'dir. Var mı şıklarda 20? Tabii ki var. Cevap Adana. Soru bitmiştir. Tamam. Bunu mantıksal olarak da yapabilirdik. Mesela diyor ya 60 gram %20'si şeker. İçinden şekerin dışından bir şey alıp şeker eklersiniz. Yani şekerin dışından bir şey alıp şekerin dışında bir şey eklerseniz. Oran değişmez ki. <laughs> Yani yine %20 olur. Tamam. A marka <clears throat> 240 gram varmış. %70'i şekermiş. Bunun %60'ı şekermiş. Bunun da %0'ı şekermiş. A ile B'den ikişer şişe. Dur dur dur. İki şişe alalım arkadaşlar. Bir şişesi 240 ise iki şişesi 480'dir. Evet, 2 ile çarptınız 480. Şeker oranı değişmez ki %70. Artı. B markasından da 2 şişe alıyorduk. 2 ile çarptık 560 mı oldu arkadaşlar? 560 çarpı yine %60 oran değişmez artı. Ve C'den de bir şişe yani 160 çarpı %0'da 0 bölü 100. Toplam ne kadarlık karışımımız oldu? Arkadaşlar 480, 560 ve 160. Bana hepsini toplar mısınız? Hocam 0, 0 zaten. 20, evet elde var 2. Elde var 2 idi. 10, 12 mi olur? 1200. 1200'ün yüzde kaçı şekerdir? Soru bitti. Hadi kırmızı kalemimizi alalım. Hocam yüzdeler zaten birbirini götürdü. Şu sıfırla çarpıldığı için bu zaten sıfırdır. Yazmazsanız da olur. Sonra 2 0. Şuradaki 2 0. Şuradaki 2 0'ı götürsün. Tamam. 48 çarpı 7 kaldı burada. Yani şöyle bir şey kaldı. 48 çarpı 7 artı 56 çarpı 6 eşittir 12 çarpı x'e. Tamam. Hadi sadeleştirme yapalım. Mavi kalemimizi alalım arkadaşlar. 12'ye böldüm 1. 12'ye böldüm 4. Şu 6 gitti. Bunda 2'ye böldüm 28 mi kaldı arkadaşlar? Evet. Ya 12'ye böldük. 6 gitti. 2'ye böldüm. Tamam. 4 kere 7 28. X'i bulduk arkadaşlar. 4 kere 7 28. Al sana 28 artı 28. Aa, 28 artı 28 neye eşittir? 56'ya. Var mı şıklarda 56? Tabii ki var. Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Nasıl arkadaşlar? Güzel bir soru değil mi? Haydi.
Şeker oranı %15 olan X litre şekerli su X çarpı 15 bölü 100 ile şeker oranı %35 olan Y litre. Tamam. Artı Y litre %35. Alasana %35. Eşittir. Yeni karışım X artı Y olur. Ve şeker oranı %20 oluyormuş. Alasana %20. Soru bitti arkadaşlar. Tamam bu. Hadi yüzdeler gitsin. Hatta kırmızı kalemimizi alalım. Sadeleştirmeleri kırmızı kalem üzerinden yapalım. Hocam 5'e böldüm 4. Hocam 5'e böldüm 7. Hocam 5'e böldüm 3. Yani 3x artı 7'ye eşittir. Şu 4'e dağıtalım. 4x artı 4y. Tamam. Şimdi şu 3x'i sağ tarafa atarsam x kalır. Şu 4y'yi de sol tarafa atarsam 3y mi kalır? Yani x eşittir 3y. Var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Adana. Soru bitmiştir. Nasıl? Bir kabın içinde bulunan %30'u şeker olan 40 gram şekerli suya bir miktar şeker eklenince. Durun arkadaşlar. Şimdi bizim bir 40 gramımız vardı. %30'u mu şekerdi? Evet hocam. Bir miktar dediği x gram olsun. Şeker eklenince bu %100 değil midir? Evet hocam. Eşittir. Ve şeker oranı %44 oluyormuş. Toplam ne kadarlık karışımımız oldu? 40 artı x'lik karışımımız oldu. Ve %44 soru bitmiştir. Bitti. Hadi bakalım. Bana buradan x'i buldun mu? Zaten diyor ki eklenen şeker miktarı kaç gramdır? Yüzdeler birbirini götürsün. Sadeleştirme yapalım mı? Hadi 4'e böldüm. 11. 4'e böldüm. 25. 4'e böldüm. 10. Tamam. 300 artı 25x eşittir. 11'i dağıtınca 440 artı 11x. 11x'i sol tarafa atalım. 14x'imiz mi kalır? Şunu da karşıya atalım. 140 mı olur? Aa, x buradan ne çıktı? X buradan 10 çıktı. Var mı şıklarda 10? Tabii ki var. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Nasıl? A gram %30'u tuz olan tuzlu su ile B gram %15'i tuz olan. Tamam, karıştırılıyor. Karıştıralım. Tuz oranı %27 oluyormuş karışımın. A'nın B türünden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Yani soru benden arkadaşlar A'yı istiyor. Diyor ki A'nın B türünden değeri. Şimdi A gram %30 mu dedim? A çarpı 30 bölü 100.
Artı B gramda %15 miydi? B çarpı 15 bölü 100 eşittir. Toplam ne kadarlık karışımımız oluyor? A artı B'lik karışımımız oluyor. Ve yüzde kaçı tuzmuş? %27'si. 27 bölü 100 soru bitmiştir. Hadi. Yani A'yı B türünden bulacağız bundan sonrası. Hocam yüzler birbirini götürsün. Götürsün. 3'e böldüm 9, 3'e böldüm 5, 3'e böldüm 10. Evet hadi 10'a artı 5B eşittir 9'u dağıtınca 9A artı 9B değil mi? 9A'yı sol tarafa atalım. A eşittir 5B'yi karşıya atalım. 4B mi oldu? Demek ki A 4B'ymiş. Var mı şıklarda 4B? Tabii ki var. Cevap Denizli, soru bitmiştir. Tamam. Ahmet 280 gram şekersiz çayın içine 10 gram şeker katmış. Tamam. Hemen yapalım arkadaşlar. 280 gram şeker oranı %0'dır. Şeker yok ki. <laughs> Evet. Değil zaten şekersiz çay. Oran %0. Artı. 10 gram şeker katmış. 10 gram şeker %100'dür şeker oranı. Artı az olduğunu düşünüp bir miktar daha şeker ilave edilmiş. X gram, o da %100'dür. Eşittir. Toplam ne kadarlık karışımımız oldu? 290 artı x. Al sana 290 artı x ve şeker oranı %20'ye çıkmış. 20 bölü 100 soru bitmiştir. Bitti arkadaşlar. Bundan sonra bana x'i bulduğum soru biter. Yüzdeler birbirini götürsün. Tamam götürsün. Hatta bu sıfır olduğu için bunu hiç hesaba bile katmayalım. Tamam. 20'ye bölelim. 1. 20'ye böldüm. 5. 20'ye böldüm. 5. Burası ne oldu arkadaşlar? 50 artı 5x eşittir 290 artı x'e. Tamam. X'i bu tarafa attım. 4x 50'yi sağ tarafa attım. 240'tan. X buradan kaç çıktı? 4'e 4'e böldüm. Hocam 60 çıktı. Var mı şıklarda 60? Tabii ki var. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Nasıl arkadaşlar? Güzel bir soru değil mi? Haydi. 133 gramlık bir tuzlu su karışımında bulunan tuz ve su miktarları sırasıyla 3 ile ters, 4 ile doğru orantılıdır. Dur, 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 dur. Kalemimi aldım. Şimdi tuz ne ile tersmiş? 3 ile. Yani 3 çarpı T eşittir. Su ne ile doğruymuş? 3 ile doğru orantılı. Eşittir 3K diyelim. Daha hoş olur. Niye 3'e bölünsün? Burada tuz ne çıkar arkadaşlar? Tuz 3'e 3'e böldüm. K çıktı. Evet. A, K. Su ne çıkar?
İçler dışlar çarpımından 9K. Toplam ne kadarlık karışımımız var? 10K. Hiç benim bu 133'ten işim yok aslında. 10K'da tuz oranını istiyor. Ne kadarı tuz? 1K. Yüzde ne kadarı tuzdur? Soru bitmiştir. Arkadaşlar zaten bu verilenler, şuradaki verilen zaten miktar. <laughs> K'ya 9K işte bitti. Benim 133'ten ne işim var ki? <laughs> Toplam 10K. 10K'da 1K'sı tuzsa yüzde ne kadarı tuzdur? K, K'yı ne yaptı? Götürdü. Bak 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 10 katı görüyor musunuz? O zaman 1'in 10 katı ne olur? 10 olur. Cevap Ceyhan. Soru bitmiştir. Nasıl arkadaşlar? Güzel bir soruydu değil mi? Haydi. Ahmet, güzel bir soru arkadaşlar. Gerçekten güzel bir soru. Ahmet bir köftecide yediği köfteyi çok beğenmiş. Köfteciden 1 kilogram kıyma için gerekli 54 gramlık tarif almış. Aa, çok güzel. Şurası arkadaşlar demek ki toplamı neymiş? Toplamı 54 grammış. Tamam. Diyor ki Ahmet, tabi bu 1 kilogram için geçerli ha. Bakın 1 kilogram için. Hı. Şurayı gördünüz mü? 1 kilogram. Diyor ki 2 kilogramlık kıyma yapmak için uğraşıyor. Daha sonra tüm baharatlardan koymuş. Demek ki her birisinden ikişer tane koyacak. Eğer 2 kiloluk yapacaksa. Çünkü bunun tarifi 1 kilo için geçerliydi. Diyor ki baharat karışımının 108 gramı aştığını görünce birini iki defa tarttığını fark etmiş. Dur, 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 dur. Şimdi bizim toplam ne kadarlık karışımımız vardı? 108. Evet, 108. 108'de 108'e, evet 108'e bir baharattan yanlışlıkla iki defa koymuş. Hocam 2x olsun. Yani iki defa koymuş ya, hangisinin olduğunu bilmiyorum, 2x. O katılan baharattan toplamda kaç x oldu? 4x. Evet arkadaşlar, bunun içinde de 2x var ya, hani bu 1 kiloydu. E sen 2 kilo yaparsan her birisinden ikişer tane kullanacaksın. O zaman toplamda aynı baharattan kaç defa kullanmış oldu? 4 tane kullanmış oldu. Ondan dolayı 4x. Yani 108 artı 2x'lik baharatın 4x'i o yanlışlıkla koyduğu baharattır. Ama diyor ki o elde edilen karışımın %20'si o yanlışlıkla konan baharatmış. Aa, o zaman bunun %20'si mi buymuş? Evet, kendisi diyor. <laughs> Ve benden buradan x'i istiyor. E hadi soru bitti arkadaşlar. Sadeleştirme yapalım. Kırmızı kalemi aldım. 20'ye böldüm 1, 20'ye böldüm 5. İçler dışlar çarpımı yapalım. 108 artı 2x eşittir 20x'ten. 2x'i sağ tarafa atalım. 18x eşittir 108'den. X buradan kaç çıkar arkadaşlar? 6 çıkar. Soru bitmiştir. 6 dediği kimmiş? Kimyonmuş. Var mı şıklarda kimyon? Tabii ki var. Cevap Ceyhan. Tamam.
<clears throat> Bir mayanoz fabrikası. Arkadaşlar 3 tane mayanozu varmış. Normal mayanoz, sarımsaklı mayanoz ve light mayanoz. Mayonez, <laughs> mayanoz diyorum. Mayonez, mayonez. Bunun yağ oranı %75'miş, %70'miş, %20'ymiş. Tamam. Şimdi diyor ki restoran sahibi bu karışımları hazırlarken normal ve sarımsaklı mayonezlerden ikişer kavanoz. Aa, ikişer tane kavanoz. Yani şunlardan ikişer tane kavanoz. Tamam. Bir kavanozu kaç gramdı? 400 gramdı. İki kavanozu kaç gram olur? 800 gram. %75'i mi yağdı? Evet hocam. Artı. Bundan da iki kavanoz yani 800. %70'i mi yağdı? Evet. 70 bölü 100. Artı. Ve diyor ki light mayonezden 3 tane. Oho. 3 tanesi 1200. Çarpı light'ın yağ oranı yüzde kaçtı? %20. Tamam. Ah. Bu ifade eşitmiş. Eşitleyeceğiz. Hepsinin toplamı kaç oldu arkadaşlar? 800, 800, 1200. 2800 mi oldu? Evet, 2800. Çarpı diyor ki yağ oranı yüzde kaç olur? Yüzde x. Soru bitmiştir. Hadi sadeleştirme yapalım. Şu yüzdeler birbirini götürdü mü arkadaşlar? Evet. 2, 0, 2, 0, 2, 0, 2, 0 gitti mi? Evet hocam. Başka sadeleştirme var mı? 4'e bölünür. Tamam. 4'e böldük 7. 4'e böldüm 5. 4'e böldüm 2. 4'e böldüm 2. Yeter. 2 ile 75'in çarpımı ne oldu arkadaşlar? 150 artı. 2 ile 70'in çarpımı ne oldu? 140 artı. 5 ile 12'nin çarpımı ne oldu arkadaşlar? 60. Eşittir 7x'ten. Hadi toplayın bana bunları. Toplamı kaç oldu arkadaşlar? Yanlış olmasın. 200, 350. Aa, 350 eşittir 7x'ten. 7'ye böldüm. X ne oldu? Hocam 50 oldu. Var mı şıklarda 50? Bakalım var mı? Tabii ki var. Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Nasıl arkadaşlar? Güzel bir soru değil mi? Haydi. Hemen çizgimizi alalım. Diyor ki Esin hazır içecekleri sağlıksız bulduğu için kendi evinde böğürtlen, kızılcık, nar suyu ve greyfurt hazırlamış arkadaşlar. Diyor ki bunlar da 1, 2, 3 ile orantılı miktarda kullanarak. Yani şöyle bir şey arkadaşlar. Şu eğer 1 gramsa hani 1, 2, 3, 4'te orantılı ya, bu 2 gram yani bu 2 birim, şu 3 birim, bu da 4 birim. Kendisi diyor Buna göre oluşacak kalori miktarı aşağıdakilerden hangisidir? Tamam. 48'den bir tane bir birimlik kullanırsak çarpımı ne oldu? 48. Bunların çarpımı ne oldu arkadaşlar? 92. Şunun çarpımı 66 ile 3'ün çarpımı kaçtır arkadaşlar? 180, 18 daha 100, 198. Şunların çarpımı ne oldu arkadaşlar? 4'ten 46'yı çarpacağız. Hadi 46 ile 4'ü çarpalım. Hadi bakalım. 6 kere 4 24. Elde var 2. 16 18 mi? 184. Al sana. Evet 180, 160. Evet 184. Yanlış olmasın diye bir daha yaptım. 184. Bana bunları toplar mısınız? Arkadaşlar bunların toplamı 522 oluyor. Toplayın isterseniz. Tamam. Ne diyordu? Oran ne olur diyor. Bana 522'yi neye böleceksiniz? Toplam burada kaç gramlık karışımımız var? Hocam topladım 10 gram var. 10'a böldüm mü ortalamayı bulmuş olursunuz. Hadi. Yani 52,2 var mı şıklarda 52,2? Tabii ki var. Soru bitmiştir. Nasıl arkadaşlar? İnşallah derdimizi anlatabildik. Mantık bu, olay bu. Haydi. %40'ı tuz olan 250 gramlık bir karışım ısıtılarak bir miktarı buharlaştırılıyormuş. Tamam. Arkadaşlar 250 gramdı. %40'ı tuzdu. Bir miktarı buharlaştırıldı. Su buharlaşacağı için içinde hiç tuz olur mu? Olmaz hocam. %0. Yeni karışımın yani 250 eksi x'in %50'si tuz oluyormuş. Ala sana 50 bölü 100. Diyor ki kaç gram su buharlaştırılmadır? Adam benden buradan ne istiyor? X'i istiyor. Soru bitti. Hadi. 100, 100, 100'ü götürdü. Zaten bu sıfırla çarpıldığı için bu zaten sıfırdır. Boş verin onu. 50'ye böldüm 1, 50'ye böldüm 5. Yani burası ne oldu arkadaşlar? 200 eşittir 250 eksi x'e. Hadi x buradan kaç çıktı? X buradan 50 çıktı. Var mı şıklarda 50? Bakalım bir var mı? Tabii ki var. Cevap Bursa. Soru bitmiştir. Nasıl arkadaşlar? Güzel bir soru değil mi? Haydi.